Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas oynayacağız. G T A San Andreas'ta gezeceğiz, tozacağız. Silah yerleri de göstereceğim.
Come on, C J, please. Don't treat me like a hoe. I'm
Şu an gelemem.
You see D S L the
Video çekiyorum. Ve arkadaşlar ilk yerimiz M dördün yeri. M dördün yeri için havalimanına gitmeniz lazım. Hemen gidelim. Ben gidip geleyim. Kapatayım videoyu. Ben gidip geleyim. Evet gençler. Havalimanına gideceksiniz. Havalimanına gideceksiniz. Zaten buraya giremiyorsunuz. Ehliyet lazım. Ama arabanın üstüne çıkıp girebilirsiniz. Şöyle ben arabanın üstüne çıkayım. Şöyle şuraya çık. Ve şuradan inerek. Ya dur bir dakika, inemedim. Neyse ben bir işte böyle gireceksiniz. Kapı kendisine açılıyor zaten. Ben bineyim arabaya. Şimdi buradan geldiniz. Geldiniz. Bazukanın yerini de göstereceğim. Katana'nın yerini de göstereceğim. Katana ne diye sorarsanız yani kılıç. Evet, buranın en sonuna geliyorsunuz. Ve M dört burada duruyor gördüğünüz gibi. Hemen ikinci silahımıza geçelim. Evet gençler. Evet gençler. Şu işaretlediğim yere gidiyorsunuz. Bununla giderseniz daha iyi olur. Evet, hemen gidelim.
Ama şu an bakın ya, yanda silah yerine bakın. S M G'nin de yerini söyleyeceğim. O silahın ismi S M G. S M G'nin de yerini söyleyeceğim. Ve böyle dümdüz gidiyorsunuz. Bakın burada ışıklar yanıyor önde. Böyle hemen durdurmaya çalış. Durduralım. Evet. Buraya durdurunca bazuka orada belliyor gördüğünüz gibi. Hemen diğer silahımızın yerine geçelim. Evet gençler. Diğer silahımızın yeri şurası. Oraya hemen binip gidelim. Orada iki tane silah var. Gençler çok var da yani susturuculu tabancanın yerini falan da göstereceğim. Uzi'nin yerini falan da göstereceğim. Normal tabancanın yerini falan da göstereceğim. Bir tane de tabanca çeşidi var. Onun da yerini göstereceğim. Bir sürü silah yeri göstereceğim bugün. Gitmeyin o yüzden. İzleyin.
I'll eat my way out of here if I
What you been drinking?
Hem alttan da abone olup like atarsanız çok sevinirim. Daha yeniyim. Bu da ilk videom. Tanıtım videosu yapacaktım aslında. Yapmak istemedim de derken siz ne iş arıyorsunuz burada?
Bring it on, dickweed.
He? Bakın S M G'miz burada belirliyor. Alın, kullanın. otuz mermilik. Şimdi gençler mermiler on bin mermiden sonra gittiği için ben gösteremedim. Burada katanamız var. Böyle geliyorsunuz. Burayı kırıyorsunuz böyle. Buradan da buraya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi katanamız da burada. Hatta keskin nişancının yerini de göstereceğim. Hemen ikinci yerimize de geçelim. Yani yani bilmem kaçıncı silahımızın yerine geçelim. Evet gençler. Şimdiki göstereceğim silah susturucu tabanca. Zaten görmüşsünüzdür. Har- ben size haritadan açayım göstereyim. Şu yerde susturucu tabanca bulabilirsiniz. Benim nasıl o kadar susturucu tabanca mermim var diye sorarsanız ben silahçıdan satın aldım.
Sniper'ın yerinde geçelim. Evet gençler, sniper'ımızın yerine geldik. Buradaki sniper on mermili. Zaten görmüşsünüzdür. Üstte. Muşkanın yerini de falan da gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi burada da keskin nişancımız var. Ve benim burada bildiklerim bu kadardı. Şimdi evimize gideceğiz. Oradakileri göstereceğiz. Galiba bu kadardı. Biliyor muyum ben başka? Bilmiyorum aynen. Hemen gidelim evimize. Ben evime gidip koyayım. Kaydı kapatayım. Evime gidip geleyim. Ve ve evet gençler, birinci silah yerimiz. Şurada, şuranın altında bir tane muşkamız var. Alalım. Kullanalım. Şimdi gençler, buraya çıkacağım. Bayağı bir zor olacak. O yüzden kapatacağım. Evet arkadaşlar, buraya çıktık. Burada da bir tane gördüğünüz gibi sprey boyamız var. Sprey boyayı ben bulabilirsiniz. Şimdi Sweet'in evinin üstüne çıkacağız. Aa bakın orada da kürek var. Küreğin yerini ben de biliyordum da. Ne alakası var konumuzla? Evet şimdi Sweet'in evinin üstüne çıkacağım. Oradaki taramalıyı da göstereceğim. Ve gençler, Sweet'in evinin üstüne geldiğinizde burada bir tane, neydi bu silahın ismi bilmiyorum işte. Bir şey buluyorsunuz. İkinci silahımızın yerine geçelim. Evet, ikinci silahımız burada bir tane Uzi'miz var. Ve bu arada göstereyim. Bura bizim evimizin la var ya, buraya iniyorsunuz.
On the way up, man, with regular clients like you, dog.
Burada var. Bir tane de can yeleği göstereceğim şimdi. Hemen gösterelim. Ve evet gençler, burada da bir tane can yeleğimiz var. Ve bizim çeteye saldırıyorlar. Ben de burada oralara gidip onları alıp yeneyim. Ondan sonra kapanışı yaparım. Hemen motorumuzu alalım. Kapatıyorum gençler. Kapat.
Ve kapanış gençler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İlk başta dediğim gibi altta like butonu çıkmıştır bir tane. Ona basın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizlere de iyi şanslar. Görüşürüz.